M H P Manisa İl Başkanı Murat Öner evinde geçirdiği kalp krizi sonrası kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. M H P Manisa İl Başkanı üç çocuk babası Murat Öner gece saatlerinde rahatsızlandı. Çağrılan ambulansla Şehzadeler ilçesinde özel hastaneye kaldırılan Öner'in kalp krizi geçirdiği tespit edildi. Öner hastaneden doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Murat Öner için ikindi vakti Hatuniye Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Törene Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, M H P Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, M H P Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, AK Parti Manisa Milletvekilleri Murat Baytur ve Semra Kaplan Kıvırcık katıldı. Taziyeleri cami avlusunda Öner'in babası Ali Öner ile torunu Mehmet Ali Öner kabul etti. Kılınan namaz sonrası Öner'in cenazesi Çatal Mezarlığı'nda toprağa verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.